O sıkıntı yok, onu ayarlarsın. E şeyleri aldı.
Arkadaşlar şu an hazırız. Aldım kanka, hepsi hazır şu an.
Turuncu özüm bitti bak, gerilmeye başladım arkadaşlar.
Kanka hazır mıyız?
T F, T F kostümü yok. İyi, buna gerek yok.
Kanka hazır mıyız?
Hazırız, aç bir tanesini.
Hangisinden başlayayım kanka?
Tut şey e, usta işi sandıklardan başla.
Bir dakika, önce şu ifadeleri açayım. İfadeler bir aradan çıksın. Heh. Allah. Açıyorum hadi bismillah.
Zyra çıkmadı, hiç mutlu değil olsun.
Açtım abi. Kanka bir tane ışık fırtınası Wukong çıktı. Güzel midir?
Bok.
Bak peki. Sonsuz karanlık totemi çıktı kanka.
Güzel mi?
Ne çıktı?
Sonsuz karanlık totemi.
Kötü, geç.
Tamam. Şimdi bunlar bitti. Usta işi sandık bitti kanka.
Güzel o.
<clears throat> Şimdi şampiyon küresini açıyorum. Hazır mıyız?
Aç bakayım.
Açtım kanka. Kanka Kozmik Karanlık Lissandra.
Allah Allah.
Güzel.
Devam. Bu arada arkadaşlar bunu Mustafa ısmarladı bana. Teşekkür ediyoruz. Ay Mystic Rise çıktı kanka. Destansı kostüm bu da.
Tam yap.
Devam ediyorum.
Evet.
Aç bakayım.
Kanka Origami Nunu ve arkadaşı çıktı. Origami Nunu. Bilmiyorum bu nasıl bir kostüm.
Olsun.
Güzel o, ben seviyorum onu.
Kanka tutacak çantası ne boka yarıyor ben bilmiyorum. Evet.
Güzel.
Bir tane de Süper Galaksi yeni çıktı. Oğlum bu sana da çıkmıştı.
Yücelik, yücelik yolu Soraka. Güzel çıktı yalnız.
Devam ediyorum. Kanka çocuk çocuk çocuk, çocuk kalbi eni diye bir şey çıktı kanka, anlamadım.
Zaten kostüm. Son, sonuncuyu birleştiriyorum. Her şeyi harcadım abi şu an.
Ananı satayım Krist kanka Kristal Gül Zyra çıktı.
Biraz var bende, var var.
Var mı? He var mı?
Ağlatma.
Tamam.
Var.
Kostümü bırakır mı sence onu?
Aha. Kanka ananı satayım.
Zyra'nın yeni kostüm çıksaydı ağlayabilirdim ama yeni de sayılır.
Mustafa. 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 Hakikat Ejderi Yasuo çıktı kanka.
Hayda. Güzel kostüm ha.
Güzel kostüm. Devam ediyoruz. Kanka delikanlı taraftar Gragas bok gibi şampiyon. Tut tek çantası yine. Kanka Guardian Sivir çıktı. Ağlayacağım şimdi. Savaş kurdu Silas.
Ben sigara gidiyorum arkadaşlar.
Savaş tamam kanka. Tamam başka ne çıkacak? Mustafa gitti mi kanka Mustafa?
Sigara gidiyorum lan, ne oldu, sigara gidiyorum.
Kanka teşekkür ederim bu arada Mustafa'cığım.
Kesin afiyet olsun kanka.
<laughs> Afiyet olsun.
R C'de Kayısa çıktı. İyiymiş. on işte öz çıktı. Güzelmiş. Bakalım başka. Guardian Sivir çıktı yine bak. Canon çıktı. Kanka bu bok gibi şampiyonlar çıkıyor. Mystic Ahri çıktı.
Delikanlı. Hadi bismillah. Hüzünlü robot amma çıktı kanka oğlum. Oğlum. Selo.
Ne çıktı?
Kanka. Bir Yasuo var sanki. Bir Yasuo güzel. Diğerleri çöp gibi ama. Bir de burada çantalar var.
Bir gir çık yapsana sese.
Bu çantalar ne işe yarıyor? Geldim kanka. Kanka bu çantalar ne işe yarıyor?
Heh.
Açayım bunları. Bunlar ne? Tutacak çantası.
Tamam. Şimdi bitti değil mi kürelerin?
Sürelerim bitti aynen.
Tamam, tut çek çantasını aç.
Açtım kanka. Oy, muhabir canla çıktı. Abi Eternium Nocturne çıktı. Ananı satayım, şaka mı bu? Baron von Jäger. Vex çıktı. Güzel. Bu da kötü çıktı. Kanka Rengar'ın bir tane kostümü çıkmadı ya. Kodla Division zaten bende vardı.
Zyra çıkmadı.
Sarmadı. Bitti kanka. Bütün hepsi bitti. Selam. Hmm. Bir de Öz var burada.
Bitti mi?
İhtişa, ihtişamlı Öz var. Evet. Bunu da tamamen yedi tane şey alayım mı?
İhtişamlı özleri de e, rastgele kostüm kristali.
Rastgele kostümler. Alıyorum kanka hepsini. Son bir tane daha küremi de alayım kanka. Tamam. Şimdi açıyorum. Bakın bunlar çıkacak. Hiç heyecanlı değilim ama açıyorum kanka. Ay, Pentakill'in Kayle şeyi çıktı. Mustafa buna aşık. Neyse. Parçalı par kanka parçalı peynir zaç çıktı.
Bende var o.
Oğlum origami parçalı peynir zaç.
Ne? Rek. Ha?
Kanka Ethereum Rek'Sai çıktı. Oğlum şaka mı bu ya? Ve Udyr çıktı. Evet. Buradan önce şuradan bir Yasuo'yu bulayım arkadaşlar. Yasuo nerede?
Hiçbirimize Zyra'nın o kostümü çıkmadı.
Ne yaptınız lan Enes, açtın mı?
Hepsini açtım kanka.
Çıktı mı güzel şeyler?
Kanka bir Yasuo'nun güzel kostümü çıktı. Nocturne'un e, güzel Ethereum Nocturne çıktı. Bu da güzel bence. Efsane kostüm. Ee, birkaç tane daha güzel bir şeyler çıktı evet.
Tamam güzel.
Ama genel olarak bir Rengar kostümü çıkmadı kanka. Bir Vayne kostümü çıkmadı.
Bana da
Bunları dönüştüreceğiz şimdi. Kayısı kanka R C'de Kayısı güzel mi Mustafa?
Kötü kanka ya.
O da değiş, tamam, değiştiririz o zaman. Zaten bunları oynamıyorum. Başka çocuk çocuk kalbi eni oynamıyorum.
da var ben.
Tako'yu da istemiyorum.
Sende ne yok ki ama onu söyle bana bir sen diyeceğim.
Rek'Sai.
Kostüm.
Kanka Ethereum Rek'Sai güzel midir?
Güzel.
Açıyorum. Harbi kesene bereket Mustafa'cığım bu arada yani ben düşünmüyordum alacağım.
Musti. Kaç tane kostümün var?
Çık çıkanlar mı toplam mı? Toplam ne kadar? Toplam mı yoksa şimdi açtıklarımız mı? Lan?
Toplam kanka.
yüz altmış, yüz altmış dört.
Toplam altmış mı?
yüz altmış dört tane var.
Kozmik. O da Jhin. Renekton. Başka? Kanlay Kennen almam. Udyr almam.
Ben Vayne lan.
Poppy almam. Almam almam.
Ha? Sana hangi Vayne çıkmıştı?
Ejder hakimi.
Hadi bismillah. Bunları hepsini dönüştüreyim artık ya. Bunlar hiçbir işimize yaramaz.
Oo güzel mi?
Hadi bakalım. D V G Jhin güzel mi kanka Mustafa?
Bilmiyorum kanka hiç kostümü şu an.
Okey. Oğlum çok güzel kostümler çıktı ya.
Tamam. Hı?
Ne oldu?
Vayne mi oynayacağım?
Ben oynarım ya. Bir deneyeyim bakayım nasıl.
Oğlum bana yeni kostümlerden çok çıktı.
Harbi şansına sokayım ya.
Kanka bende bütün Yasuo'ların kostümü çıktı, ben anlamadım ya.
Oğlum bak Diana'nınki çıktı.
Yasuo.
Ondan sonra... Ya bu nasıl görünüyor bu kostümler? Ee, son alınanları nasıl görüyor?
Kozmik Karanlık Lissandra'yı alalım abi, bu işimize yarar.
Bak Zer'in Dehşet Gecesi çıktı. Fiddle çıktı Karanlık Ay. Şey Kanlı Ay. Evley'ninki çıktı, ona çok mutlu oldum. Ruh çiçeği Evleyin.
Yavşak ya.
La bir de bana kırmızı şey çıktı Leona. O baksana o kostüme bir.
Var kara bir güneşli bir şey değil mi?
Vahşi Batılı Leona.
Ha pardon, bende yok. Bende kara güneşli var. Vahşi Batı'na bakayım dur.
Banda, bende de var Kara Güneş de.
Vahşi Batılı nerede ama?
Yaz Vahşi Batılı Leona.
Bu neymiş ya? Bir saldır. Bu ne? Nunu'yu sat abi.
Ha bu kostüm çok güzel.
Kanka Mustafa. Mustafa Mustafa Mustafa. Pentakill e, Kyle kostüm var biliyor musun?
Biliyorum, açma onu kötü.
Tamam o zaman kanka salıyorum onu.
Ki sen kale oynayamazsın zaten. Yani, siktir et.
Aynen.
Bunu sadece ben oynayabilirim.
<laughs>
Birleştirdin mi?
Kanka hepsini birleştiriyorum şu an.
Diyelim artık elim ayağım titriyor.
Evet, hepsini birleştirdim arkadaşlar.
Enes Koğla.
Bir saniye kanka.
Bak şey de varmış aslında kanka.
Hı.
Ne varmış?
E, yirmi beş tane Sonsuz Karanlık iki bin dört küresi. Sonsuz Karanlık iki bin dört tutacak çantası. dört yüz adet iki bin dört şampiyon sembolü. E, altı bin iki yüz elli R P. Bunu da alabilirim.
Oha oğlum.
Ananı sikeyim.
E, benim lan Mustafa sende kanka.
elli tane Sonsuz Karanlık iki bin dört küresi veriyor. Kaç? on R P ebenin amı.
Bu kadar arkadaşlar.